Arkadaşlar merhaba. Bizler Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Halk Sağlığı Hemşireliği öğrencileri olarak sizlere sıkça duyduğunuz Covid on dokuz yani koronavirüs hakkında bilgilendirici bir video hazırlamak istedik. Peki nedir bu koronavirüs? Ne yer, ne içer, nerelerde gezmeyi sever? Nerelerde gezmeyi sever ki bizleri evlerimize kapanmak zorunda bıraktı? Hadi gelin hep birlikte Müge arkadaşımıza kulak verelim.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Müge. Ben sekiz yaşındayım. Sizinle öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bütün dünyayı avucuna almış bir hastalığın tam ortasındayız. Bunun sebebi ise şu evde ailelerimizin dillerinden düşüremedikleri, televizyonda herkesin hakkında konuşup durduğu koronavirüsü. Peki bu virüs denen şey ne? Virüsler gözümüzle göremediğimiz, varlığını hissedemediğimiz mikrop benzeri minik canlılardır. Tıpkı grip virüsünün yaptığı gibi bizi hasta edebilirler. Dışarı çıkmayı tercih etmememizin sebebi de bu zaten. Sokakta, markette çok sayıda insan olabilir. Öyle değilse bile dokunduğumuz yüzeylere bizden önce kimler dokundu kim bilir. Bu koronavirüsü ne fena, ne yaramaz, ne meraklı bir bilseniz arkadaşlar. Diğer tüm virüslerden hızlı bir kere. Gitmediği ülke, gezmediği şehir kalmamış minik canavarın. Küçük olduğundan daha kolay gezebilmek için elden ele, nefesten nefese bir insandan diğerine yol alıyormuş. Bazen de gezerken yorulup çevrede gördüğümüz herhangi bir nesnede dinlenebiliyorlarmış. Fark etmeden onlara dokunup sonrasında gerekli önlemleri almazsak biz de istemeden yolculuklarının bir parçası olabilirmişiz. Bizleri bu şekilde hasta edebilirlermiş.
Bizimle paylaştığı bu güzel ve bir o kadar da faydalı bilgiler için Müge arkadaşımıza teşekkür ederiz. Ama benim aklıma takılan bir şey var. Bu virüsle karşılaştığımızı nasıl anlarız? Bu konuda da bizi Dilara arkadaşımız aydınlatsın. Evet Dilara'cığım, seni dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben de sizlere koronavirüsün belirti ve bulgularını anlatacağım. Aslında bakarsanız bu belirtileri daha önce çoğumuz yaşamışızdır. Çünkü bu belirtiler grip belirtilerine benzemektedir. Ancak grip benzeri belirtiler göstermemiz koronavirüse yakalandığımız anlamına gelmez. Koronavirüsü hafif ya da şiddetli geçirebiliriz. Hatta hiçbir belirti ya da bulgu göstermezsek bile bu virüsü taşıyor olabiliriz. Hastalığı hafif geçirdiğimizde ateşimiz yüksek çıkabilir ve kuru öksürüğümüz olabilir. Eğer şiddetli geçiriyorsak nefes almakta zorlanabilir, yemeklerin tat ve kokularını almakta güçlük çekebiliriz.
Boğaz ve eklem ağrılarımız olabilir, yutmakta zorluk çekebiliriz. Ayrıca vücudumuzda renk değişiklikleri de görülebilir. Hatta bu virüs bazı insanlarda ishal de yapabilir. Yine de tüm bu belirtilerle karşılaşmamız koronavirüse yakalandığımız anlamına gelmez. Çünkü birçok hastalıkta aynı belirtiler görülebilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsak korkmamıza hiç gerek yok. Hemen gidip anne veya babamıza anlatmalıyız.
Benim anladığım kadarıyla bu virüs ellerde gezmeyi çok seviyor. Ellerimizi bu virüsten en kolay ve en güvenilir şekilde temizlemenin yolu ise ellerimizi su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca yıkamak. O zaman ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Gelin Asmin arkadaşımız bize bunu uygulamalı olarak göstersin.
Ellerin kirlenince koş hemen lavaboya. Köpürt köpürt sabunla mikropları kovala. Sokaktan dönünce elini yıka. Yemeklerden önce elini yıka. Tıksırınca hapşırınca elini yıka. Aksırınca tıksırınca elini yıka.
Sizlerle birlikte doğru el yıkamanın aşamalarını öğreneceğiz. Suyun açılması. Eller ve bilekler su ile ıslatılır. Avuç içine yeteri kadar sabun alınır. Sabun ellerin bütün yüzeylerine dağıtılarak iyice köpürtülür. Avuç içi ile diğer elin sırtı iyice ovulur. Avuçları birleştirerek parmak araları iyice temizlenir. Parmaklar kenetlenip parmak uçları ovulur. Parmak uçları diğer elin avucunda ovulur. Baş parmak diğer elin avucunda ovulur. Eller havlu ile durulanır.
Bizim geleceğimiz, suyu
İsraf etmeyelim arkadaşlar.
Asmin arkadaşımıza teşekkür ederiz. Ellerimizi yıkama imkanımızın olmadığı yerlerde ise kolonya ya da el dezenfektanı gibi uygun ürünlerle ellerimizi temizleyebiliriz. Dezenfektan nedir dediğinizi duyar gibiyim. Dezenfektan bir nevi bakteri savar ya da mikrop savar diyebiliriz. Koronavirüs ellerimize nerelerden geliyor olabilir? Sıkça dokunduğumuz yerlerden, sıkça kullandığımız eşyalardan geliyor olabilir mi? Elbette. Peki bunları nasıl temizlemeliyiz? Su ve sabunla yıkayabildiklerimizi su ve sabunla yıkamalı ya da makinede yıkamalı. Su ve sabunla yıkayamadıklarımızı ise dezenfektanlarla temizlemeliyiz. Koronavirüse karşı etkili olmasa da birçok bakteri ve mikroba karşı etkili olacak, evdeki malzemelerle kolayca yapabileceğiniz bir dezenfektan öğrenmeye var mısınız?
Merhaba çocuklar, size evdeki malzemelerimizle yapabileceğimiz çok kolay bir dezenfektan tarifi vereceğim. Dezenfektan mikropları öldüren bir temizleyicidir. Biz de bunu kullandığımız eşyalardaki mikropları temizlemek için yapacağız. Kullanacağımız malzemeler bir adet sprey şişesi, güzel koku vermesi için lavanta yağı, yarım çay bardağı beyaz sirke. Eğer evde beyaz sirke yoksa başka sirke çeşitleri de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı su ve bunları karıştıracağımız bir kap. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Önce beyaz sirkeyi ekliyoruz. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Ve dezenfektanımızın güzel kokması için birkaç damla da lavanta yağı koyalım. Bir kaşıkla karıştıralım. Yaptığımız bu karışımı sprey şişesine dolduralım. Bunu yaparken çok dikkatli olmalıyız. Veya bir büyüğümüzden yardım isteyebiliriz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kapağını kapatalım. Ve dezenfektanımız hazır. Şimdi bununla kullandığımız malzemeleri dezenfekte edebiliriz. İşte dezenfekte edeceğimiz malzemeler. Ben boya kalemlerimi dezenfekte ediyorum. Dezenfektanımı bir bezin üstüne yeteri kadar sıkıyorum. Ve kalemlerimi silmeye başlıyorum. Sizler de bunun gibi sık sık kullandığınız oyuncaklarınızı, telefon ve tablet gibi eşyalarınızı silip üstündeki mikropların ölmesini sağlayabilirsiniz.
Ve şimdi kalemlerim tertemiz oldu. Bunu mutlaka siz de deneyin.
Evet çocuklar, hep birlikte zor zamanlardan geçiyoruz. Bu süreçte canınız sıkılabilir, kafanız karışmış olabilir, korkabilirsiniz. Kendinizi engellenmiş, üzgün ya da kızgın hissedebilirsiniz. Stres ve kaygı gibi tepkileri göstermeniz, panik, korku, endişe yaşamanız oldukça normaldir. Öncelikle yalnız olmadığınızı bilin ve endişelerinizi aileniz ya da öğretmeniniz gibi güvendiğiniz biriyle paylaşın. Salgın riski altında sağlığımızı korumak adına ülkemizde ve dünyada çeşitli önlemler alınmaktadır. Koronavirüsü yenmek için sizlerin de yapmanız gereken şeyler olduğunu biliyor muydunuz? Genç ve sağlıklı olsanız bile hastalanma ve diğer insanlara hastalık yapıcı virüs ve mikropları bulaştırma riskiniz var. Hep birlikte Duru ve Asya'nın konuşmalarına kulak misafiri olalım. Okullar açıldığında ve okulda olduğumuz süreçte nelere dikkat etmemiz gerektiğine bir bakalım.
Biliyor musun Duru? Bugün öğretmenimizle salgın hastalıklar hakkında biraz konuştuk. Okulda dikkat etmemiz gereken bazı kurallar varmış. Utanıyorum ama bazılarına dikkat etmiyordum.
Okulda dikkat etmemiz gereken kurallar mı? Onlar da ne?
Okul ve sınıflara giriş çıkışlarda sosyal mesafeyi koruyup tek tek çıkmalıyız. Olabildiğince kalabalık ortamlara girmemeliyiz. İnsanlarla yakın temastan kaçınmalıyız. Sarılma, el sıkışma, dokunma gibi fiziksel temas içeren davranışlarda bulunmamalıyız. Şakalaşma için bile olsa, eğer ihtiyacımız yoksa diğer insanlara ve arkadaşlarımıza dokunmaktan kaçınmalıyız. Ancak sosyal mesafe kurallarına uyarak şu an yaptığımız gibi iletişimimizi de sürdürebiliriz. Sınıflarımızı sık sık havalandırmalıyız. Maske ve siperlik kullanımı konusunda öğretmenlerimizin uyarılarına uymalıyız. Kapı kolları gibi herkesin sık kullandığı yüzeylere dokunduğumuzda ellerimizi yıkamalı ya da el dezenfektanı kullanmalıyız. Ellerimizle yüzümüze, özellikle gözümüze, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız.
Öksürme ve hapşırma sırasında tek kullanımlık mendille ağzımızı kapatmalıyız. Eğer mendilimiz yoksa dirseğimizin iç kısımlarını kullanmalıyız. Virüsler tükürüğümüzle de bulaşabileceği için kendi tabak, çatal ve su şişemiz dışında asla arkadaşımızınkileri kullanmamalıyız. Teneffüslerde, tuvalet öncesi ve sonrasında ve ellerimizin kirlendiğini düşündüğümüz zamanlarda sabun ve su ile en az yirmi saniye boyunca ellerimizi yıkamalıyız. Çantamızda dezenfektan veya yetmiş derecelik kolonya bulundurmalıyız. Ellerimizi yıkama şansımızın olmadığı durumlarda ellerimizi kolonya ve el dezenfektanı gibi ürünlerle temizlemeliyiz. Hasta insanlarla yakın temastan kaçınmalıyız. Ayrıca hasta olan arkadaşlarımızı dışlayıcı ya da kırıcı ifadeler kullanmaktan da kaçınmalıyız. Sınıflara girerken el dezenfektanı kullanmalı ve sıralarımız aralıklı olmalıymış.
Haklısın Asya. Hasta olmak çok normaldir ve herkes hasta olabilir.
Asya ve Duru'nun anlattıklarına birkaç şey de ben eklemek isterim. Öncelikle eğer hastaysanız ya da kendinize hastalık belirtileri olduğunu hissediyorsanız ailenize, bakım vereninize, okuldaysanız öğretmeninize söylemekten asla çekinmeyin. Ayrıca hastalıkların yayılmasını önlemek için yapılacaklar hakkında öğrendiklerinizi aile ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Okuldayken dikkat etmemiz gerekenleri öğrendik. Şimdi de okuldan eve döndüğümüzde nelere dikkat etmemiz gerektiğine bir bakalım.
Okuldan döndüğümüzde eve girmeden önce ayakkabılarımızı kapının dışında çıkaralım ki mikrop ya da virüsler de bizimle birlikte evimize girmesin. Maskemizi çıkarıp bir poşetin içine koyalım ve ağzını sıkıca bağlayalım. Hiçbir yere dokunmamaya özen göstererek banyoya gidelim. İlk olarak su ve sabunla ellerimizi ve sonra yüzümüzü yıkayalım. Gerekirse banyo yapalım. Unutmayalım, haftada en az iki kez banyo yapmalıyız. Dışarıdayken giydiğimiz kıyafetlerimizi çıkarıp temiz kıyafetlerimizi giyelim. Çıkardığımız kıyafetlerimizi diğer kıyafetlerimizle aynı yere koymayalım. Yıkama imkanı varsa yıkanması için ayrı bir yere koyalım. Eğer yıkama imkanı yoksa da kıyafetlerimizi havalandırabileceğimiz bir yere asalım.
Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı gibi yetkili kişi ve kurumlar tarafından size verilen koronavirüs riskinden korunma ya da koronavirüsün yol açtığı olumsuz psikolojik etkiler ile başa çıkma yöntemleri ile ilgili bilgileri öğrendikten sonra size yönelik uyarı ve önerileri dikkate alın. Bu sayede hem kendinizin hem de aile büyüklerinizin koronavirüsten korunmasına katkı sağlamış olacaksınız. Hepinize huzur dolu ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.